Transfer döneminin devam ettiği bugünlerde kulüpler takımlarını güçlendirmek adına yeni oyuncularına yeni ve uzun süreli sözleşmeler teklif ediyorlar. Sadece yeni oyuncularına değil, mevcut kadrolarında yer alan önemli isimlerini de ellerinden kaçırmamak için sözleşmelerini yeniliyorlar ve bu sözleşmeler çok uzun süreli olabiliyor. Günümüze kadar teklif edilmiş en uzun süreli sözleşmeler ise şöyle: Gareth Bale. Gareth Bale 2013'te Real Madrid'e imza attığında sözleşmesi 6 yıllıktı. 100 milyon euro ile o dönem dünyanın en pahalı futbolcusu olan Bale, 2016'da kulübüyle olan sözleşmesini 6 yıl daha uzattı. Gallili futbolcu kadroda düşünülmediği için Real Madrid'den ayrılmıştı. Harry Maguire. Harry Maguire 2016-2017 sezonuna kadar Premier Lig'de sadece 3 maça çıkmış bir isimdi. Son 3 sezonda önce Hull City, sonrasında Leicester City'de geçirdiği istikrarlı ve başarılı futbolu ile Manchester United'de transfer oldu. Tüm zamanların en pahalı savunmacısı olan Maguire, Kırmızı Şeytanları ile 6+1 yıllık sözleşme imzaladı. Alan Pardew. Alan Pardew aslında bu listeye 2 kere girebilirdi ama 6 seneden üzeri sözleşmeleri listeye dahil ettiğimiz için bir kere adı geçiyor. 9 Aralık 2010'da Newcastle United ile 5,5 yıllık sözleşme imzalayan Pardew, takıma kazandırdığı ivme, lig 5. ve Avrupa'ya katılma hakkı gibi sebeplerden dolayı 27 Eylül 2012'de yeni bir sözleşme imzaladı. Bu sözleşme ise 8 yıllıktı. 3 Ocak 2015'te Pardew, Crystal Palace'ın başına geçmek için takımdan ayrıldı. Lionel Messi, dünyanın en iyi futbolcularından biri olarak kabul edilen Lionel Messi'ye uzun süreli bir sözleşme teklif etmek kadar doğal bir durum olamaz herhalde. 2005'te 18 yaşına girdiğinde ilk profesyonel sözleşmesini imzalatan Messi, 16 Eylül 2005'te ise Barcelona ile yeni bir sözleşme imzaladı. Sözleşmenin geçerlilik süresi 9 sene olarak belirlenirken Arjantin'in Süper Yıldız Kulübü ile yollarını ayırmıştı. Saul Niguez. Atletico Madrid altyapısından yetişen Saul Niguez 2012'den beri as kadroda. İlk resmi maçını da Atletico Madrid'in Beşiktaş'ı 3-1 mağlup ettiği UEFA Avrupa Ligi maçına çıktı. Bir dönem Rayo Vallecano'ya kiralık olarak gönderilse de İspanyol orta saha takımın önemli isimlerinden biri. 1 Temmuz 2017'de kulübünün kendisine yaptığı 9 senelik sözleşmeyi kabul etti ve imzayı da atmıştı. Inaki Williams. Inaki Williams ise Atletik Bilbao altyapısından yetişen bir isim. 25 yaşındaki futbolcu şu ana kadar başka bir takımda da oynamadı. Yeni imzaladığı sözleşmeye bakacak olursak da başka bir takımda da forma giyemeyecek. İspanyol forvet geçtiğimiz günlerde kendisini 9 yılda Atletik Bilbao'da tutacak sözleşmeyi imza attı. Serbest kalma bedeli ise 135 milyon euro olarak belirlendi. Denilson. 1998 Dünya Kupası'nın yıldızlarından biri olan Denilson, turnuva sonrası büyük bir sürprizi imza atarak La Liga'nın sıradan takımlarından Real Betis'e transfer oldu. Kulüp tarihinin en pahalı futbolcusu olmasının yanı sıra 10 yıllık sözleşme imzalaması da uzun süre konuşuldu. 99-2000 sezonunda Real Betis'in ligden düşmesiyle Denilson Flamengo'ya kiralandı. Takım yeniden La Liga'ya dönünce Denilson da takıma katıldı.
Brezilyalı orta saha 10 sene olmasa da 7 sene takımda kaldı ve ilerleyen yaşından dolayı Betis ile karşılıklı anlaşarak sözleşmesini feshetti. Andres Iniesta, Raul, Iker Casillas. İspanya'ya özgü bir gelenek gibi gözüken ömür boyu sözleşme ilk olarak 2008'de Real Madrid'in Raul ve Iker Casillas'a yaptığı teklif ile gündeme geldi. Barcelona ise 2017'de bu teklifi Andres Iniesta'ya götürdü. Aslında bu sözleşmeler bir formaliteydi ve bu iki kulüp aslında oyuncularını onur etmek için bu teklifi yaptı. İşin ilginci Raul 2010'da, Casillas ise 2015'te Real Madrid'den ayrıldı. Iniesta ise kulübün teklif ettiği ömür boyu sözleşmeden sadece 12 ay sonra Vissel Kobe'ye transfer oldu.